İyi günler Kaptan Tarım izleyicileri. Şu anda Türkiye'nin tüm illerine fidan gönderimlerimiz yapılıyor. Zeytin gönderimlerimiz, Sakarya iline gidenler, Mersin bölgesine gidenler şu şekilde hazırlanıyor. Üstten ürünlerinizi görüyorsunuz. Kaptan Tarım'dan bakın özel kendi kolilerimizde gönderiyoruz. Şimdi Antep fıstıkları gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi Antep fıstığını e, burada arkadaşlar bu şekilde hazırlıyoruz Antep fıstıklarımızı. dört tane dişi, bir tane erkek olacak şekilde Antep fıstıklarımızı gönderiyoruz. Bakın boyları gördünüz. Evet Mustafa Bey, aşı yerinde gösterelim bakın. Şurada gördüğünüz gibi bakın aşı yerleri. Antep fıstıklarımızın tamamı aşılıdır. Şöyle boy olarak da yaklaşık elli altmış santim boylarında. Fidanlarımızı bakın dörtlü bir şekilde. Özel üçlü mukavva kolimizde gönderiyoruz. Bunun yanında yine bakın çatallamış vaziyette ürünlerimiz. Erkeklerin üzerinde tozlayıcı diye e, şeyleri var. E, mutlaka etiketleri bakın. Gördüğünüz gibi hepsi etiketli bir şekilde. Erkek ve tozlayıcılar belirlenmiş. Bakın aşı gözleri arkadaşlar. İşte aşı gözleri ne kadar küçük mü diye soranlar olursa bakın şöyle dipten yukarı doğru fotoğraflarını çekiyoruz. dört tane dişi, bir tane erkek olacak şekilde. Bakın şu kolilerin hepsi şu anda Türkiye'nin dört bir yanına gidecek. Hazırlanmış olan kolilerimiz. Ekibimiz bunların hazırlıklarını yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi Kaptan Tarım logosu ve amblemiyle Antep fıstıklarımız. Görüyorsunuz bakın küplerin büyüklüklerini, uzunlukları. Çünkü kök yapısı kazık kök olduğu için Antep fıstığının. Evet. Bu Antep fıstıklarını gözdeki kalınlığı görüyor musunuz arkadaşlar? on santim gözü var ama bakın şu kalınlık çok önemli bizim için. Burada da gözü şuradan aşıyı vurmuşum. Bakın aşının boyu takriben otuz santim, otuz beş santim göz atmış vaziyette. Yine görüyorsunuz. Aşı bölgelerini net bir şekilde müşterilerimize gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın aşı yapılan yerler açık ve net şekilde Kaptan e, Tarım şeffaf bir şekilde Antep fıstıklarını ve Siirt fıstıklarını e, tozlayıcılarıyla beraber dört dişi bir erkek olmak üzere Türkiye'nin her yerine göndermektedir. Hepinize teşekkür ediyoruz ve siparişlerinizi bekliyoruz.